Yani gerçekten kafede gördün bu güzel gacıyı. Geliyorsun karşıdan. Oynat bakalım. Zor ama. Tamam. Tamam. Ben arayacağım birazdan seni. Görüşürüz.
Hocam bize iki tane laktozsuz americano, yanında da frappuccino. Çok sade takılıyorsun bebeğim, ne haber? <laughs>
Bu senin normalin, doğalın.
Bak şu anda bana tav olmaya başladın, farkında mısın?
Hadi.
He?
Böyle bir şey yok. Çek rolden. Doğal.
Bak görüyor musun?
Doğal.
Bal akıyor buradan. Ya dur ya, bal damlıyor be. Ya kızım ziyan ettin.
Iiii.
Ziyan ettin balları. Ver bakayım.
Yapma. Merhaba.
Selam, ne haber? Ne yapıyorsun?
Pardon, kimsiniz?
Ne yapıyorsun? <laughs>
Telefonun bir numarası olsa da biz de oynasak diyeceksin değil mi?
Hayır. Hayır.
Ya.
Hayır.
Ya. Eşkıya gibi değil.
Hadi.
Kertenkele gibi değil.
Hadi.
Doğallığını koru.
Öncelikle şu kafayı kaldırıyorsun. İskeletin için çok sıkıntılı oturuyorsun. Asla ve asla boyun fıtığı olmanı istemiyorum. Tamam mı? Senin için endişeleniyorum. Endişelenmek istemiyorum artık senin için. Tamam mı? Anlaştık mı? Ver bakayım şu telefonu şimdi bana. Ben buraya numaramı yazıyorum. Ne zaman sırtında bir ağrı, bir sıkıntı hissedersen beni bu numaradan arıyorsun. Geliyorum, tedavini uyguluyorum ve gidiyorum. Anlaştık.
Biraz daha kalsan olmaz mıydı?
Peki. Peki. Götürdüm, gördün mü?